Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben AceR. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında yepyeni bir random hesap videosuyla daha karşınızdayım. Bugün hesap dükkanım üzerinden güzel bir random hesap alacağız. Bakalım nasıl bir video olacak. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri de açmayı kesinlikle unutmayın. Ve yorumlar kısmında da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bugün öncelikle sitemizi bir inceleyelim. Sitemizde arkadaşlar Zula, Disney Plus, Valorant ve Spotify Premium bulunuyor. Ben bugün Valorant'tan 50 ile 100 skin arası random hesap almayı planlıyorum. Şimdi isterseniz hesabın detaylarını inceleyelim. Skin miktarı 50 ile 100. Hesapta en az 50 skin veriyorum diyor. Bence bu mükemmel bir şey. RP oranımız %55. Güzel, VP çıkma ihtimali %55. Zaten hani 50 skin olacağından VP olmasını çok da bence takmayın. E-posta adresi tamamen şans meselesi. Oranları da görüyorsunuz. Görselde 5-10 demesine bakmayın. 50 adet garanti skin mevcut. Arkadaşlar görsel eskiden kalma herhalde. O yüzdendir. Hesap banlı çıkarsa da destek talebi oluşturabiliyorsunuz. Şöylelikle ben bir sepetimize ekleyelim. Arkadaşlar bu arada ödemeye geçmeden önce bir şey demek istiyorum. Eğer arkadaşlar açıklamada verdiğim linkten kayıt olursanız bana büyük bir destek olmuş olursunuz ve yakın zamanda belki de indirim kazanabilirsiniz. Sadece tek yapmanız gerekenler açıklamadaki linkten kayıt olmak. Zaten burada referans kodu olarak kendi de geliyor. İsterseniz bu kodu yazabilirsiniz. Sadece bu kadarcık. Şimdi arkadaşlar ben bir hesap alayım, tekrardan geleyim. Ve arkadaşlar şöylelikle hesabımıza geçmiş bulunmaktayız. Öncelikle 378 Valorant Points ve 205 Radiant var hesapta gördüğünüz üzere. Öncelikle mağazasına bakmak istiyorum. Mağazası güzel. Blast X Phantom var. Alınabilir. Güzel bir skin. Savaş biletine bakalım. Savaş bileti alınmamış. Ajanlarına da tamamı açık ve
5, 6, 7, 8, 9.
10 tane arkadaşlar ajanda fullenmiş. Haberiniz olsun. Şimdi isterseniz öncelikle bir hesabın rankına bakalım. Hesabımızın rankı Plat 2. Bayağı güzel. Hesap en yüksekte Platin 2'yi görmüş. Şimdi isterseniz en heyecanlı yere gelelim. Ve bu arada arkadaşlar hesabımız İstanbul sunucusu. Güzel. Ve şimdi arkadaşlar isterseniz bir koleksiyona girelim. Üf. Arkadaşlar hesaba bakın. Anam anam anam.
Yeter yeter.
Klasikten başlayalım. Klasikte 5 tane skinimiz var. Shorty'de Kaşif Shorty ve birkaç böyle 7 tane Shorty'miz var. Friends'de Ejder var, zaten konuşmaya gerek yok. Üf, mükemmel. Ghost'ta bir skin beklerdim ama 6 tane Ghost olması da güzel. Şerif'te oyunun en iyi şerifi Arcane var ve ayrıyetten Protokol var. Üf. Bu arada galiba bir dakika. Spectra, Phantom, Bulldog, Chuck, bir de Şerif hesapta protokol seti var. Üf. Stinger'ımız bu şekil. Spectra'da da protokol var. Çünkü hesapta galiba protokolün seti var. Bakimizde 3 tane skin. Judge'da Ejder var. Üf. Oğlum hesapta Ejder seti de mi var lan? 1, 2, 3. Ne lazım başka? Ejder Vandal var. Ha bir de Ejder bıçak varsa bakalım buna da. Bulldog'da protokol var. Guardian'ımız bu şekil. Phantom'a gelelim ve Phantom'da protokol var gene aynı şekil. Baya güzel. Vandal'da Ejder var. Güzel. Marshall'da Hükümdar var. Operatör'de Ejder var. En iyi skinler direkt var ya. Güzel baya. Şimdi isterseniz bıçağa girelim. Üf. Hocam protokol var ve ejder var. Onun dışında da 3 tane mi Battle Pass var? Aynen. Oğlum evet, hesapta protokol ve ejder seti var. Gerçekten mükemmel. Onun dışında Arcane Şerif var falan. Mükemmel bir hesap arkadaşlar. Kesinlikle aldığımızda değdi. Şöyle bir poligonda isterseniz deneyelim.
Ve arkadaşlar şöylelikle gördüğünüz üzere bayağı güzel hocam ya. Üf, skinlerimiz yakıyor. Hele şu protokolü bıçak da mükemmel. Of, animasyonları çok iyiymiş lan bu bıçağın. Var mı öyle bir şat? Yokmuş. Vurdum buna. Vuramıyoruz. Aa hocam. Gerçekten arkadaşlar hesap gerçekten şöyle gördüğünüz üzere. Gördüğünüz üzere gerçekten hesabımız mükemmel. Siz de açıklama kısmındaki linkten kesinlikle bu tarz hesaplar alabilirsiniz arkadaşlar. Bence birazcık fiyatı pahalı ama hesaba baktığınızda hesap mükemmelin ötesi hocam. Her şeyde bir skin var ya. Baksanıza şuna abi. Frenzy yakıyor ya kör kolumu. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri de açmayı kesinlikle unutmayın. Ve yorumlar kısmında da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Ve dediğim gibi de referans koduyla kesinlikle kayıt olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.